Merhabalar, ben Muhammed Namıder B F. Bugün sizlere ALİGHT Motion'da nasıl edit yapabileceğinizi göstereceğim. Bir de C C, Shake, bunları nasıl kendi projelerinize aktaracağınızı göstereceğim. Bunları en sade dille anlattım. Eğer böyle videoların devamını istiyorsan bildirimleri aç, kanala abone ol, bir de beni Instagram'dan takip et. Bu kadar. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi videomuza geçelim. Ben zaten size burada vermişim böyle bir projeyi. Kliplerinizi kesip biçtikten sonra ilk önce C C'yi nasıl ekleyeceğinizden bahsedeceğim. C C hemen ben rastgele bir C C buldum. Şuradaki bir dakika. Şuradaki gözler var ya. Şunu şuraya alalım. Şuradaki gözler var ya. Bunlara basılı tutacaksınız. Bak böyle. Zaten bir tanesine basılı tuttuğunuzda diğerlerini basılı tutmanıza gerek kalmayacak. Dokunarak da diğerlerini seçebilirsiniz. Yani ama ben burada farklı bir C C uy-, uygulayacağım için diğerine gidiyorum. Hemen hangisiydi benim C C? Heh, burada. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. Uy-, uyguluyorum. Hemen projeme geldim. Kopyaladıktan sonra işte copy layers diyorsunuz kopyalamak için. Sonra paste layers diyorsunuz. Ve zaten bu projenize kopyalanmış oluyor. Bu projelerin yanındaki, yani şunlar, şunlara hiçbir şey dokunmayacaksınız. Onlar kendi halinde takılsın. Diğerlerini ise üstlerine tıklayacaksınız. Fill Composition Area diyeceksiniz buradan. Bunları yapmamızın sebebi C C bize tam ekran gelmiyor. Biz onu tam ekran büyütüyoruz. Bu şekilde. Ve bu şekilde. Tamam. Heh, bu da kalmış. Gördüğünüz gibi videoya C C ekledik. Şimdi bunların üstüne tekrardan şey yapıp nasıl sonuna kadar çekebileceğinizi göstereceğim. Buraya videonun, videomuzun sonuna geliyoruz. Şuna tıklıyoruz. Bakın. Şuna. Şuna tıklıyoruz ve C C'lere videomuzun sonuna getiriyoruz. Ben bir şey yaptım ya. Dur, haze'leri şey yapmamışım. Onu da getireceğim. Bir dakika.
Tam ekran yapmış mıyım hepsini diye bakıyorum şu an. Heh, satürasyonu şey yapmamışım, pardon. Pardon. Şimdi daha iyi gözüküyor, evet. Gördüğünüz gibi C C'mizi ekledik. Şimdi videoları nasıl shake ekleyin, ekleyeceğinizden bahsedeceğim. Şimdi projeye geliyoruz. Yani shake olan projemize geliyoruz. Adları ben kendi C C olan şey shake olan şeye geleceğim. Biraz daha indiğimde şu sanırım, evet. Benim bu projem. Benim bu projemin içerisinde kendi kullandığım shake'im var. Buradan efektlere geliyoruz. Şu sağ altta effects kısmı var. Buna tıklıyoruz. Sonra sol alt kısımda üç çizgi var. Buraya tıklıyoruz. Copy all effects var. Buraya tıklıyoruz. Sonra çıkıyoruz ve bunu kendi projemizin kliplerine aktarıyoruz. Nasıl mı? Şimdi klibimizin üstüne tıklıyoruz. Effects diyoruz. Sonra alttaki üç noktaya tıklıyoruz. Paste Effects diyoruz. Ve burada karşınızda shake oluyor. Şimdi nasıl X M L açabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi ben X M L projesi açıp geliyorum hemen. Evet, şimdi bu X M L projesini nasıl açacağımızı göstereceğim. İlk önce indiriyoruz. Kendi Gmail'imizi seçiyoruz. Dokümanı açtı. Bu sağ üst noktadan tıklıyoruz ve kopyasını gönder diyoruz. Kopyasını göndere bastıktan sonra Alight Motion'a tıklıyoruz. Yani loading yapacak. Şimdi kurdu o projeyi. Alight Motion'a geliyoruz. Ve C C bir bakın burada gelmiş olarak gözüktü. Anlatabileceğim her şeyi anlattım. Yani eğer merak ettiğiniz bir şey varsa onları da anlatırım. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olun ve beni Instagram'dan takip edin. Görüşürüz. Bye bye.